Nasıl mücadele ettiğine bakmaz. Bu gemi limana geldi mi gelmedi mi ona bakar. Bize yakışan nedir? Bize yakışan yapıcı olmaktır. Bakın herkes konuşuyor. Dedim ya %80'i eleştiriyor. Eleştirmeyin demiyoruz ama yapıcı olun. Katkınız olsun. Bir faydanız olsun. Bir iş yapıldığı zaman şu memleketin hayrına, bir iş yapıldığı zaman bu insanlığın faydasına, ya eğer eksik tarafı varsa baltayla tamamını kesmeyin. Elinize fırçayı alın, eksik nerede, yanlış nerede, kusur nerede onu düzeltmeye çalışın. Ama herkes konuşuyor, herkes eleştiriyor. Ancak unutmayın ki yüreği olanlar yapar. Yüreği olanlar yürür. Yüreği olanlar üretir. Leyla'nın yüzüne bakan bilir, Mecnun'un gönlüne batan dikeni. Herkes anlayamaz onu. Herkes görüntüye bakar ama kimse iç alemine yürüyemez. Kimsenin iç aleminde neler olduğunu kimse bilemez. Ebu Hureyre radıyallahu anh ifadesiyle kendi yaşadığı bir olayı anlatır. Açlıktan takatım yoktu. Karnıma taş bağlamıştım. O denli açlık fazlaydı ki bayılmak üzereydim. İnsanların gelip geçeceği bir yere oturdum da şöyle düşündüm. Gelenlere ayet sorayım, hüküm sorayım, belki derdimi anlarlar da bir lokma ekmek verirler diye. Baktım Ebu Bekir geliyor. Ebu Bekir'e sordum bir ayet, sordum meseleyi. Ebu Bekir cevap verdi, yoluna devam etti. Biraz sonra baktım Ömer geliyor. Ona da sordum. Ömer de baktı. Ömer de fetvayı verdi, o da yürüdü. Herkes dışıma baktı ama kimse içimi görmedi. Baktım alemlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa geldi aleyhissalatü vesselam. Yanıma geldi, şöyle yüzüme baktı. Ya Ebu Hir gel dedi, gel. Ve beni evine götürdü. Karnımı Muhammed Mustafa doyurdu. Kimse anlamaz senin halini. Hele hele böyle bir zalim dünyada. Herkes görüntüye bakar, görüntülerle uğraşır. Hele şu zalim dünyada, duvarların kalın olduğu bir dönemde kim kimi ne kadar anlar ki? Akşam olunca herkes çeker perdelerini. Kim duyar garibanın halini? Kim duyar kimsesiz halini? Biz Müslümanlar, şu camiye gelen Müslümanlar mı duydu?
Hani öz eleştiri midir bilmem ama bazen kendi nefsime soruyorum. Bir şu caminin kapısında her cuma para toplanıyor. Tabii camiye toplanılmıyor, diyanete toplanılıyor. Ya neden bir cumada ya Müslümanlar mahallemizde bir ihtiyaç sahibi var, ona toplayalım? Neden diyemiyoruz? Neden, neden? Çünkü kimsenin böyle bir derdi yok. Herkes vitrine oynuyor. Çaresiz mi kalmış, kimsesiz mi kalmış, yoksulluk içerisinde mi kıvranıyormuş, faturasını mı ödeyememiş, elektriği suyu mu kesilmiş, ilaç mı alamıyormuş, kim duyar? Zalim kalın duvarlar ses geçirmiyor. Onun için Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Ebu Hureyre'ye bakıyor ve Ebu Hureyre'nin içindeki derdini, içindeki acısını, içindeki sıkıntını görerek ya Ebu Hir gel diyor, gel. Bugün neden aynı noktada elimize balta yerine bir fırça alıp da bir garibanın, bir kimsesizin, bir çaresizin derdine derman olmuyoruz? Neden? Düşmüş mü tut elinden. Belki haftalardır, belki aylardır bir tebessüme muhtaç. Ya o insanı tebessüm ettiremez misin? Gülmesine sebep olamaz mısın? Yok kardeşim, herkes çarpı atmasını biliyor. Herkes eleştirmesini biliyor. Herkes konuşmasını biliyor. Ve sadece konuşuyoruz. Neden üretmiyoruz? Neden? Hocam ne üretelim? Sevgi üret, sevgi. İnsanlık üret, merhamet üret, kardeşlik üret. Şu anda bizim buna ihtiyacımız var. Ama dikkat edin, herkes vitrine oynuyor. Yüce Rabbim ya eyyühellezine amenu la tuhillu şeairallah. Ey iman edenler, Allah'ın işaretlerine, sembollerine saygısızlık yapmayın buyuruyor. Allah'ın en büyük sembollerinden, en büyük eserlerinden en büyüğü nedir? İnsandır, insan. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. İnsan yoksa ne vardır ki? Ama dikkat edin, bugün insandan gayrı her şeyin değeri var. Sokağın ortasında çocuğa köpekler saldırıyor. Hala köpek severler kalkıp köpeği savunuyor. Savunmayın demiyoruz. Onlar da candır. Allah'ın dilsiz kullarıdır. Ama dikkat edin, bir insan köpeğin saldırısına uğrarsa sıkıntı yok. Ama bir insan kendini savunmak için köpeğe saldırırsa ayağa kalkıyorlar. Tıpkı 1990'larda büyük şeytan Amerika Irak'a saldırdığında Saddam'ın bir karabatak kuşu vardı. Durmadan medya evirip çevirip gösteriyordu. Bakın şu Saddam ne hale getirdi bu karabatak kuşunu diye. Ama kimse görmedi milyonlarca ölen insanı, çocukları. Hala bugün aynı noktada 15 aydan beri şu Gazze'de bırakın artık bombalardan ölmeyi, bırakın açlıktan ölmeyi. Şu anda insanlar soğuktan ölüyor. Ama kim duyar? Onların da sahibi var. Günlerdir görüyorsunuz şu Amerika şeytanının nasıl cehennemle boğuştuğunu. Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Ama dikkat edin, kim ders alır? Dedik ya, konuşuyoruz sadece. Biz bize ait olanı yapsak, biz bize ait olan güzellikleri ortaya koysak, olup bitenden ders alsak bunlar başımıza gelir mi? Ama kimse ders almıyor. Kimse dönüp kendine sormuyor. Benim eksiğim ne, benim hatam ne, benim yanlışım, benim kusurum ne? Kimse sormuyor bunları. Herkes başkasına çarpı koyuyor. Ya bir de kendi nefsine çarpıyı koy. Ben de burada hata yaptım, yanlış yaptım de. Neden diyemiyoruz? Kralın karşısına getirmişler hırsızı. Hırsız açlıktan bir armut çalmış. Kral gürlemiş. Sen benim ülkemde bu hırsızlığı nasıl yaparsın diye. Demiş ki kralım açtım be. Açlıktan dolayı yaptım. Çaldığım da bir armuttur. Ben bilmem demiş. Neden yaptın? İşin pahalı olduğunu hisseden hırsız der ki, kralım eğer beni affederseniz size bir hediye vereceğim. Diyor ki senin gibi bir hırsız bana ne verebilir? Açıyor elini, avucun içerisinde bir armut çekirdeği vardır. Diyor ki kralım şu armut çekirdeğini alın, ekin, bir günde altın ağacı olacak diyor. Kral kahkahayı basıyor. Madem altından ağaç olacaksa haydi ek de görelim diyor. Kralım diyor ben ekemem diyor. Ya bunu ekenin adil olması lazım. Hırsız olmaması lazım. Vicdansız olmaması lazım. Merhametli olması lazım. Sevgisi olması lazım. Aksi takdirde bu tohumu eken eğer hırsız olursa, adaletsiz olursa, vicdansız olursa, kul hakkı yemiş olursa O anda acılar içerisinde ölür. Kralın başı yere düşüyor. Kralım diyor, bunu ancak siz ekersiniz diyor. Kral ses yok. Kral düşünüyor. Kral cevap veremiyor. Ve bir anda hiddetleniyor. Ben kralım diyor. Ben bunu yapamam diyor. Yapmam diyor. Dönüp yanındaki vezire diyor ki vezir sen bunu yap diyor. Götür ek diyor. Vezir işi düşünüyor. Adalet mi? Vicdan mı? Merhamet mi? Bunların hiçbirisi yok. Diyor ki kralım ben bir vezirim. Ben ne anlarım çift işinde, çiftçilikten diyor. Bunu şu Maliye Bakanı'na ver, o eksin diyor. Herkes birbirine birbirine huzurda hiç kimse cesaret edip de onu ekemiyor. Neden? Çünkü hepsi hırsız. Hepsi vicdansız. Adaletsiz, merhametsiz. Sonra kral biraz düşündükten sonra çıkarıyor cebinden bir altın ve etrafındakilere diyor ki sizler birer altın çıkarın, bunun altın ağacı yeşersin diyor. Ve sonra hırsıza dönüp diyor ki sen bugün bize büyük bir ders verdin. Biz dersimizi aldık. Sahiden Müslümanlar, bu anlatılanlardan siz de dersinizi alıyor musunuz? Yoksa sağa sola mı bakıyorsunuz? Sizin elinizdeki şöyle bir bakın. Siz de budayanlardan mısınız? Kıranlardan mısınız? Dökenlerden misiniz? Yoksa yarayı saranlardan mısınız? Kardeşim, dertliysen derdini dertsize açma. Hekim olsa dertsizse yaranı sarmaz be. Böyle bir dünya. Menfaati varsa, çıkarı varsa elini uzatır. Aksi takdirde niye elini uzatsın ki? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna iki tane adam bir çocuğun kollarından tutmuş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna getirmişler. Zira bu çocuk elindeki taşla, sapan taşıyla hurma ağacını taşlıyor, düşen hurmaları yiyor. Yakalamış bağ sahibi, getirmiş Resulullah'a. Ya Resulallah, bu hırsızlık yaptı. Benim bağıma dadandı bu diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o iki adamın kolları arasında zangır zangır titreyen Rafi bin Amr'a dönüyor. Daha 10 yaşında çocuk. 10 yaşında. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tebessümle ey evladım diyor. Neden bunu yaptın diyor. Neden?
Çocuk Resulullah'ın bu şefkatini, bu merhametini, bu güzel üslubu karşısında o titremesi, korkusu gidiyor. Ya Resulallah, açlıktan dolayı yaptım. Açtım diyor. Kimse beni anlamadı. Ben de mecbur kaldım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, eğer bir daha böyle acıkırsan ağaçları taşlama, dibine düşenleri al da ye diyor. Hazreti Muhammed Mustafa'nın durumuna bak, duruşuna bak. Ama öyle bir zalim dünya ki bir dilim baklavayı çalan çocuk hapse tıkılır, devleti soyup soğana çevirenlere kimsenin bir şeysi olmaz. Sözü geçmez. Peki sizin sözünüz var mı? Sizin diyeceğiniz var mı? Yoksa savunur musunuz? Benim adamım mı dersiniz? Öyle bir zalim dünya ki kendi adamınızsa, kendi taraftarınızsa onun her yanlışından bir doğru ararsınız. Alırsınız elinize fırçayı, düzeltmeye çalışırsınız. Kapatmaya çalışırsınız. Ama sevmediğiniz insanların doğruları da olsa dahi koyarsınız üzerine kocaman çarpı işaretini. Vurun beyler vurun. Koyun beyler koyun ama unutmayın. Ve teavenu alel birri ve takva diyor Allah. İyilik ve takva hususunda yarışın. Ve la teavenu alel ismi vel udvan. Sakın günah hususunda, düşmanlık hususunda birbirinize yardım etmeyin diyor. Bir yerde haksızlık varsa, vicdansızlık varsa sakın elinize fırçayı alıp da onu süslemeye çalışmayın. Bizimki yapmışsa vardır bir hikmeti. Bizimki yapmışsa vardır bir sebebi. Demeyin Allah aşkına. Ortaya bir şey konulmuş ise kimden gelirse gelsin bir bakın, eğer bu insanlığın, bu ümmetin, bu milletin, bu vatanın faydasına ise, yararına ise kimden gelirse gelsin alın kardeşim. Hatta almak yetmiyor, siz de katkı sağlayın. Alın elinize bir fırçayı ya. Neden hep eleştirirsiniz ya? Karanlığa kızacağınıza bir mum yaksanız olmaz mı? Neden hep karanlıklara saldırıyoruz? Bize yakışan bu değil mi Müslüman? Nerede bir haksızlık var? Nerede bir zulüm var? Adaletsizlik var? Vicdansızlık var? Sana bana düşen vazife nedir? Oraya çarpı koymak değil mi? وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ buyurmuyor mu Allah? İçinizde Hayra davet eden, şerre dur diyen bir toplum olsun diyor Allah. Elinizde kırmızı kalem olmasın demiyorum. Kırmızı kaleminiz olsun ama nereye çarpı koyacağınızı iyi bilin. Elinizde fırçanız memnun edemeyiz. Zaten böyle bir dert de yok. Ben şu kürsüde şu anda yüzlerce insan olarak sizleri hanginizi ben memnun edebilirim? Hanginiz memnun olabilirsiniz? En basitinden şu anda şu yarım saatten beri anlatmaya çalıştığım bu mevzular içerisinde hepiniz eyvallah dediniz mi? Tamam dediniz mi? Diyebildik mi? İmza attık mı? Hocam caminin dışında söyleriz arabaya bindiğimizde arkadaşlara. Herkes orada konuşuyor. Ya alırsın eline kırmızı kalemi, vurursun çarpıyı, yoksa alırsın eline fırçanı, eksik mi vardı, açık mı vardı, orada dua edersin. Ne diyeyim? Ne diyebilirim ki? Sadece şunu diyorum ki Yüce Rabbim Celle Celaluhu her daim bizi adalet üzere adil olan kullarından eylesin inşallah. Merhametli, vicdanlı, hakkaniyetli, düşenin elinden tutan, çaresize çare olan, kimsesize kimse olan, lokmasını paylaşan, sevgisini paylaşan, tebessümünü eksik etmeyen kul olmayı Allah cümlemize nasip eylesin. Ha, eleştirmeyin demiyorum, eleştirin ama yapıcı olun. Kırmadan eleştirin, katkı sağlayarak eleştirin. Şurada da şu olsaydı iyi olurdu diyerek bir katkı sağlayarak eleştirin. Yoksa geliyor caminin kapısına öyle bir de konuşuyor ki aman yarabbi, ta git aşağılarda dinle. Neyi böleceksin Müslüman? Niye tartışıyorsun? İkisi de bir şey tartışıyor. Neyi tartışıyorlar? Efendi birisi diyor ki emekli maaşına iyi zam verdiler. Diğerisi de diyor ki sus, yalan söyleme, bu haksızlığı yapma diyor. Hangisi doğru Allah aşkına? Caminin kapısında. Ya Allah'tan korkun ya. Başka derdiniz yok mu? Bak ümmetin coğrafyası can çekişiyor. O Gazze'li çocuk hiç düşünmez misin? Yeryüzündeki çaresizler hiç düşünmez misin? Şu cuma saatinde hiç olmazsa madem camiye geldin ya Rab demen gerekmez mi? Sonra madem konuşacaksan adil ol be. Hakkaniyetli ol be. Senin sevdiğin olabilir. Sen sevdiğin hata yaptı diye neden savunuyorsun ya? O bizim parti diyor. O bizim cemaat. O bizim tarikat. O bizim hoca. Bizim hoca yaptıysa vardır bir bildiği, vardır bir kerameti. Ne kerameti ya? Yanlış yanlıştır.
Bizim hoca dedi ki vakıyayı okuyun, hiç çalışmanıza gerek yok. Yan gelin yatın. Ya diyemiyor musun hoca, ağzın kurusun senin be. Allah'tan kork. Senin peygamberin Muhammed Mustafa niye çobanlık yaptı ya? Ebu Bekir Sıddık gidiyordu, komşuların keçisini sağıyordu. Öyle kazancını temin ediyordu. Onlar vakıa okumasını bilmiyorlar mıydı? Ya Allah'tan korkun ya. Ya bir yerde bir yanlış yapıldığı zaman neden, neden? En az o anda müdahale edemezsen bile yalnız kaldığın zaman hocam ya Allah rızası için ya biz anlayamadık ya burada bir tuhaflık var ya. Nerede bir yanlış yapıyoruz dememiz gerekmiyor mu? Ama bizdense, bizim hocaysa vardır bir kerameti, vardır bildiği. Bizim liderse mutlaka vardır bir bildiği. Yok kardeşim yok. Doğru doğrudur, yanlış yanlıştır.